Herkese merhaba. Ben Resul Bulut. Bugün Türkiye Basketbol Ligi'nde oynanacak dört karşılaşmayı sizler için yorumladım. Maçlara geçmeden önce eğer hala kanalıma abone olmadıysanız tek tıkla kanalıma abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaşabiliriz. Dün ne yapmıştık? Hızlıca bir göz atalım. Anadolu Efes Panathinaikos mücadelesinde Anadolu Efes ilk yarı kırk iki buçuk üst ve maç sonu bir tercihlerim vardı. Anadolu Efes ilk yarı kırk iki buçuk üst seçimim dramatik bir şekilde sıfır buçukla yattı ama maç sonu bir tercih rahat bir şekilde geldi. Zalgiris Kaunas Bayern Münih mücadelesinde de yüz elli dört buçuk alt tercihimiz vardı. Mücadele yetmiş beş altmış yedi bitti ve alt tercihimiz rahat bir şekilde kazandı. Milano Monaco mücadelesinde de artı iki buçuk handikapla beraber Monaco tarafındaydık. Mücadelenin bitimine dört dakika kala Monaco on iki sayı farklı öndeydi. Ben de o sırada maç bitti diye açıkçası Valencia Barcelona maçına geçmiştim tamamen. Ama geri döndüğümde Milano'nun yirmi bir ikilik yakaladığı seriyi gördüm ve mücadele yetmiş dokuz yetmiş bir bitti. Yani bitime dört dakika kala Milano deplasmanında yetmiş elli sekiz önde olduğu mücadeleyi nasıl yetmiş dokuz yetmiş bir kaybettim inanılır gibi değil. Valencia Barcelona maçında ise yüz elli beş buçuk üst tercihim vardı. Bu karşılaşmada seksen dört seksen üç bitti ve üst tercihimiz başarılı oldu. Günün ikilisinde Efes maç sonu bir ve Monaco artı iki buçuktan maç sonu iki seçimlerini önermiştim. Efes maç sonu bir rahat bir şekilde geldi. Monaco mücadelesi demin anlattığım şekilde ilginç bir senaryoyla yatmış oldu. Dün diğer paylaştığım ikili Zalgiris Kaunas Bayern Münih yüz elli dört buçuk alt ve Valencia Barcelona mücadelesinde de yüz elli beş buçuk üst seçimleriydi. Bu ikili kazandı. Aslında iyi bir Euroleague haftası geçirdik. Dün de tulum çıkartmaya çok yaklaşmıştık ama Monaco maçının son bölümü Efes'in ilk yarıda kırk iki buçuk üst seçiminin kırk ikide kalmasıyla dramatik sonuçlar ortaya çıktı ama dediğim gibi genel olarak güzel bir Euroleague haftası geçirdik. Hatta güzel bir hafta içi geçirdik. Bugün Türkiye Basketbol Ligi'nde de çok güzel dört karşılaşma var. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden günün maçlarına geçelim. Bugünkü ilk maçımız Beşiktaş Darüşşafaka mücadele saat on üçte başlayacak. Beşiktaş geride kalan on bir karşılaşmada dokuz mağlubiyet aldı. Gaziantep galibiyeti sonrası son beş maçı kaybettiler. Geçtiğimiz hafta hedef maçta Petkim deplasmanında ilk yarıda oyunu dengede götürseler de ikinci yarıda teslim oldular. beş farklı oyuncudan çift tane skor katkısı almalarına rağmen savunma tarafında rakibi durdurmayı başaramadılar. Koç Ahmet Kandemir üst üste alınan mağlubiyetlerin ardından görevinden istifa etti. Aslında Ahmet Kandemir'in ilk istifası değil bu. Yanılmıyorsam üç veya dört kez istifasını yönetime sundu ama Ahmet Kandemir'in şubede iki farklı görevi var. O sadece baş antrenörlük görevinden istifasını istediği için diğer görevinden ayrılmak istemiyordu. Bu biraz süreci bu şekilde uzatmıştı ama Beşiktaş Polonya milli takımında çalıştıran Igor Milicic ile anlaşmaya vardı. Milicic dün olarak ilk kez takımla beraber antrenmana çıktı. Fakat hala resmi sözleşmede açıklanmadığı için bu karşılaşmada takımın başında olup olmayacağı belli değil. Muhtemelen bugün takımın başında yardımcı koç Ömer Uğur Ata olacaktır. Darüşşafaka ise beş maçlık galibiyet serisinin ardından geçen hafta Karşıyaka'ya farklı kaybetti. Reboundlarda problem yaşamalarının yanı sıra çok fazla top kaybı yaptılar. Markel Starks, Gabriel Olaseni ikilisi takım hücumda sürüklemeye çalışsalar da diğer oyunculardan hücumda destek gelmedi. Doğuş Özdemiroğlu dokuzda bir saha isabetiyle oynadı. Hafta içi FIBA Şampiyonlar Ligi'nde Hapoel Jerusalem'e farklı kaybettiler ama o mağlubiyeti pek fazla referans almamak lazım. Çünkü temsilcimizin son maç öncesi grupta konumu garantiydi. Kaybetmeleri veya kazanmaları sıralamadaki yerini değiştirmiyordu. Koç Selçuk Ernak da rotasyonu geniş tutup genç oyunculara da daha fazla süre şansı verdi. Hatta Doğuş Özdemiroğlu da hiç süre almadı. Çekişmeli geçmesini beklediğim mücadelede Beşiktaş'ın işini yine zor görüyorum. Oyun olarak pek bir ümit vermiyorlar. Darüşşafaka'nın zor da olsa kazanacağını düşünüyorum. Sıradaki maçımız Galatasaray Türk Telekom. Mücadele saat on beş otuzda başlayacak. Galatasaray sezonun çok kötü bir başlangıç yaptıktan sonra son altı maçta beş galibiyet alarak çıkışa geçti. Gaziantep karşısında aldıkları farklı galibiyet sonrası geçtiğimiz hafta Büyükçekmece karşısında oyun olarak aslında çok kötü bir maç çıkartmalarına rağmen maç sonunda rakibin hatalarını değerlendirerek kazanmanın yolunu buldular. Kısalar hayal kırıklığı yaratsa da Sadık Kabaca ve Angele Caloiaro ikilisi takımı ayakta tuttu. Inhammer'dan bir türlü katkı alamıyorlar. Sezona çok iyi başlayan Türk Telekom ise başarılı grafiğini sürdürüyor. Ligde geride kalan on bir karşılaşmada on galibiyetleri var. Geçtiğimiz hafta Fenerbahçe'nin Merkez Efendi'ye kaybettiği haftada Gaziantep'i iç sahada farklı geçerek ligde zirvenin tek sahibi oldular. Jerian Grant ve Tony Taylor ikilisi yine takımı hücumda sürükledi. Nathan Sestina da çok iyi bir maç çıkarttı. Çok yüksek yüzdeyle hücum ettiler. yedi farklı oyuncudan on yedi üçlük isabeti geldi. Ayrıca dokuz farklı oyuncudan toplam yirmi beş asist buldular. Açıkçası başkent temsilcisi Türk Telekom form durumu olarak bir adım daha öne çıkıyor.
Ama ben Galatasaray'ın da kendi evinde kolay teslim olmayacağını düşünüyorum. Artı beş buçuk handikapla beraber Galatasaray'ın yanında olacağım. Ayrıca toplam sayıda da yüksek skorlu maç beklediğim için üst seçimlerine yönelilebilir. Bir sonraki maçımız Karşıyaka Bursaspor. Bu karşılaşmada saat on sekizde başlayacak. Pınar Karşıyaka üç maçlık mağlubiyet serisinin ardından son dört maçını kazandı. Ali Alpetkin karşısında aldıkları farklı galibiyet sonrası geçtiğimiz hafta Darüşşafaka deplasmanında beni de yanıltmayarak rahat kazandılar. Mücadeleye kararlı başladılar ve ilk yarıdan fişi çektiler. Eric McCollum ve Brian Angola ikilisinden toplam kırk yedi sayılık katkı geldi. Reboundlarda büyük bir üstünlük kurdular. Hafta içi FIBA Şampiyonlar Ligi'nde A E K deplasmanında ilk yarıda yirmi beş sayı farklı önde oldukları mücadelede çok kötü bir ikinci yarı oynayarak kaybettiler ve büyük bir hayal kırıklığı yaşadılar. Aslında play-in oynamaları garantiydi fakat şimdi play-in'de saha avantajını da yitirmiş oldular. Bursaspor ise üst üste dört karşılaşmada üç mağlubiyet aldıktan sonra son iki maçını kazanarak moral buldu. Eksik Konya deplasmanında aldıkları farklı galibiyetin ardından geçen hafta iç sahada Manisa karşısında da zorlanmadılar. Hücum tarafına çok rahat maç çıkardılar. altı farklı oyuncudan çift tane skor katkısı geldi. Ligde işleri toparladılar. Aslında Euro Cup'ta da toparlamışlardı. Fakat hafta içi Euro Cup'ta Brescia deplasmanında yüz on yetmiş dört ile ağır bir yenilgi daha aldılar. İki takımın da mücadeleyi hücumda etkili başlangıç yapmasını bekliyorum. Özellikle ilk yarıda yüksek skor görebiliriz. Önerim ilk yarı seksen iki buçuk üstü olacak. Bugünkü son maçımız Gaziantep Merkezefendi. Sakatlık problemlerinin etkisiyle sezonu çok kötü başlayan Gaziantep bir türlü istediği çıkışı yakalayamadı. Son beş karşılaşmada dört mağlubiyetleri var. Tofaş deplasmanında ilk dış saha galibiyetlerini almalarının ardından son üç maçı yine kaybettiler. Galatasaray deplasmanında ikinci çeyrekte dağılmışlardı. Geçtiğimiz hafta Türk Telekom deplasmanında da benzer şekilde ikinci çeyrekte oyunun kontrolünü yitirerek yine farklı kaybettiler. Hafta içi FIBA Europe Cup'ta Den Bosch deplasmanında farklı kazanarak moral buldular. Sakatlıkları geçen John Egbunu ve Olivier Hanlan da takıma döndü. Uzun bir aradan sonra bu sezon ilk kez tam kadro maça çıktıklarını söyleyebiliriz. Sezona dörtte sıfır ile başlayan Merkezefendi ise son yedi karşılaşmada beş galibiyet alarak çıkışa geçti. Beşiktaş karşısında son saniye basketiyle kazanmalarının ardından Tofaş deplasmanında da iyi bir mücadele ortaya koymalarına karşın son çeyrekte teslim olmuşlardı. Geçen hafta iç sahada Fenerbahçe karşısında da ekstra bir galibiyet elde ettiler. Üçüncü çeyrekte bir ara yirmi dört sayının oldukları mücadeleyi son çeyrekte krize soksalar da Fenerbahçe'yi devirmeyi başardılar. Reboundlarda büyük bir üstünlük kurdular. Nikos Rogkavopoulos yirmi beş sayı ve dokuz reboundlık performansıyla harika bir maç çıkarttı. Max Heidegger ve Jonathan Hamilton ikilisinden de toplam otuz üç sayılık katkı geldi. Merkez Efendi Gaziantep'e göre form durumu olarak daha iyi olan taraf olsa da Gaziantep'in de artık çıkışa geçmesi gerekiyor. Çünkü bu karşılaşmanın ardından Anadolu Efes, Aliağa Petkim, Darüşşafaka, Bursaspor ve Bahçeşehir Koleji gibi üst üste çok zorlu maçları var. Hata yapma lüksleri artık kalmadı. Bir an önce çıkışa geçmeleri gerekiyor. Gaziantep'in hedef maçta bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Önerim maç sonu bir olacak. Günün teklisi Gaziantep Merkez Efendi mücadelesinden geliyor. Merkez Efendi şu anda form durumu olarak daha iyi durumda olsa da Gaziantep'te çıkışa geçmek istiyor. Bu karşılaşmanın ardından önlerinde çok zorlu bir fikstür var. Üst üste Anadolu Efes, Aliağa Petkim, Darüşşafaka, Bursaspor ve Bahçeşehir Koleji gibi çok zorlu maçlara çıkacaklar. Artık hata yapma lüksleri kalmadı. Egbunu ve Olivier Hanlan'ın dönüşüyle beraber takımda sakat oyuncu da artık kalmadı. Bu sezon ilk kez e, tam kadrolar. Ben çıkış arayan Gaziantep'in hedef karşılaşmada kendi evinde hata yapmayacağını ve zor da olsa kazanacağını düşünüyorum. Önerim maç sonu bir. Günün ikilisine geçecek olursak Galatasaray Türk Telekom mücadelesinde belirttiğim gibi son topa kadar çekişme bekliyorum. Artı beş buçuk handikapla beraber maç sonu bir, Gaziantep Merkez Efendi mücadelesinde de maç sonu bir seçimlerini sizlere öneriyorum. Bugün ayrıca Basketbol Süper Ligi'nden bir ikili daha hazırladım. Beşiktaş Darüşşafaka mücadelesinde maç sonu iki, Karşıyaka Bursaspor mücadelesinde de ilk yarı seksen iki buçuk üst seçimlerini sizlere öneriyorum. Bugün Türkiye Basketbol Ligi'nde oynanacak dört karşılaşmayı sizler için yorumladım. Öne çıkardığım seçimleri de yine ayrıca belirttim. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız tek tıkla kanalıma abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaşabiliriz. Ayrıca